Bir de Kılıçdaroğlu'yla ilgili bir mesaj vardı. Önceki gün akşam saatlerinde böyle İstanbul'un bazı yerlerine Kılıçdaroğlu gönüllüleri diye pankartlar açıldı. Arkadan hançerlendik, bunun işte cezasını sandıkta vereceğiz. O kadar bel altı vuruşlar var ki yani çok enteresan yine. Aynı, enteresan değil, aynı süreçlerden geçiyoruz. Fake'ler, şunlar, bunlar, yalanlar, dolanlar, işte bunlar. Bak Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafı kullanıldı. Bu pankartlar birçok yerde açıldı. Seni sırtından hançerleyenlere oy yok. Kılıçdaroğlu gönüllüleri diye böyle bir şey var. Gönüllüler sınıfı var veya ekibi var güya. Bunlar asmışlar. Şimdi tabii gün içerisinde acaba Kılıçdaroğlu da bir şey yapmadı. Yani bir tweet falan da atmadı, bir açıklama da yapmadı. Akşam saatlerinde bunun açıklaması geldi Kemal Kılıçdaroğlu'ndan. Bu afişler dedi tamamen düz ve ben dedi her zaman dedi CHP adaylarının arkasındayım dedi ve sosyal medyadan da bir tweet attı. Bunu bu şekilde paylaştı. Tweet'i de burada, uzunca bir tweetti. Sadece ilk başını biraz okuyayım, sizlerle paylaşayım. Hepsini okumamıza da gerek yok. Üste çıkarsan sahte pankartçılara, sahte pankartlardan medet umanlara, bir yerlere yaranabilmek için seçimleri manipüle edenlere, kötü kalpli insanlara Bilal'e anlatır gibi son kez anlatıyorum dedi. Uzunca da bir tweet attı ve bu şekilde de bunun kendisiyle bir alakası olmadığını yapıyorlar maalesef. Ne diyor orada? Bir bakalım. Bakalım. Ha, ne diyor orada? Tekrar ediyorum, partimin bütün adaylarına desteğim tamdır. Onu da büyük harflerle yazmış. Peki, bunu da geçtik. Burada Ekrem İmamoğlu'nun da bir açıklaması. Ekrem İmamoğlu gerçekten adam yani 17-18 kişiyle karşı mücadele ediyor. Her gün iki yerde, üç yerde. Evet, kendi devlet imkanlarıyla tabii her gün iki yerde, üç yerde miting yapıyor. Bugün de belki yapacak. Yağmur mağmur dinlemiyor. Bence yeteneği var, yönetme kabiliyeti de var ve emek de harcıyor. Bu kadar emeği harcadıktan sonra bence kazanması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü İstanbul'da kötü yönetilmiyor bana göre. En azından paramıza sahip çıkıyor şu an için. Yani Murat Kurum gelecek olursa zaten tarikatlara paralar gidecek. Onu da biliyoruz. Yani Kanal İstanbul'un önü açılacak. Öyle trafik mırafik mi düzelecek? Hayır. İşte bir şeyler yapacak o da tabii İstanbul'a ama esas yapmak istedikleri İstanbul'u ranta açmak. İstanbul sevgisi zaten o sevgi. Bana göre, benim düşüncem. Kanal İstanbul 1-2 ay sonra zaten konuşmaya başlanır. İmar planları tekrar hazırlanır. Çünkü birilerine orada söz verdiklerini en azından duyuyoruz, ediyoruz. Ve imar planları iptal edildiği halde ihalelere girenler var. Yani o işte geçen hafta verdim size. Bir hafta içerisinde bile 10 milyar TL'lik ihale yapılmış arkadaş. İmar planı yok. İptal edildi ama siz imara giriyorsunuz veya ihaleye giriyorsunuz, alıyorsunuz. Ne için? Geleceğe miras bırakmak için mi? Torunun torununa. Orada var bir takım olaylar tabii. Ve tabii şey yapacaklar. Yani esas tarikatlara, cemaatlere oradan para akıtma. Dini vakıflara, kendine yakın vakıflara para akıtma. Yani benim param, verdiğim vergiler maalesef bunlara da gidecek. Böyle yerlere de gidecek.
Murat Kurum'un da bunu yapacağını zaten biliyoruz. Ama bu paraların işte hesap verilebilir olması gerekir. İmamoğlu da şöyle dedi, dürüstlükte tam puanı hükümetten ben aldım dedi. Bu sözün karşılığı nedir diyecek olursanız sözün karşılığı da şu: 19 kere inceleme geçirmiş ve hepsinden de başarıyla çıktım diyor. 19 kere inceleme ve teftiş geçirdim ve hepsinden de başarıyla çıktım diyor. Heyecanlı bir seçim olacak. O zaman ben bir kez daha hatırlatıyorum. 31 Mart'ta sandığa gidecek misiniz diye bir soru sordum. Bu soru hem YouTube'da var hem de X'te. Lütfen cevaplarsanız sevinirim. Artık kararınızı vermişsinizdir diye düşünüyorum ben. Çünkü kararınızı vermediyseniz zaten <laughs> olay bitmiş.